Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Pet Simulator çekiyorum yine. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben de aynı bunları fulledim. Hepsini. Hepsi bu yeri satın aldım. Evet. Ya. Bunu da satın alacağım. Biz de falan yaparız. Bizim yerimiz. Bizim yerimiz. Ben böyle satın almıştım. Direkt gideyim. Yolsuzluk uçmak için falan istemiştik. Her şeyi fulledik. Bir daha mı şey gelmiş? Uçmuş şey. Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben düşündüm. Bunu videoda izledim. Şuraya gittikten sonra iki B'lik mi yer varmış. sekizine gittikten sonra iki B mi ne? Ben de onu kaçmak için böyle bir yer buradan kaçacağım. Spetleri de istirmek istiyorum. Kırtırım. Herhalde bildiğime göre meydan okunamaz. Bir güçte. Bir de bunun var. Aha bu da var. Basayım hele. Bu sürü para veriyor. Adı ben bütün adamı izledim. O bu yavaş yavaş kasıyordu. Yani bir milyon, iki milyon. Öyle bir şeyler. Aa on beş dakika sonra gidecek. Neyse bir tane açarız şunu. Ben bunu bir kırayım. Oğlum nasıl kırıyorum anlamadım ya, çok güçlenmişti. Ben sağ olsun. Şu an oyunda da ben bakmıştım. Oyunda falan da oynamıyor. Şunu kıralım. Obo dostlar, insanı hiç kıra bakın. Çoğalmış, çoğalmış. Şunu kırayım arkadaşlar. Arkadaşlar üç B olmuş. Bir kere daha kırayım. Ona video alacağım size. Alırsan kırıyorum ve yeni rank kaplayacağım. İnsana çıkara bakın. Ve rank iki K U. Bir sürü de şey aldım. Para altı B. Obo zengin olduk. Ben direkt basacağım. O yere gitmeyeceğim ya. O iki B ne? Ona gitmezsek ne olur ki? Oğlum ben bir şey düşüneceğim. Bu iki F'lik yerde ben biraz kaçmak istiyorum bu. Böyle öyle öyle geçmek istemiyorum. Bu F'lik yeri kaçmak istiyorum. Öbür yeri yedi beğenmiş zaten. Ben kaçmak istiyorum buradan. Buradayım. Ben burada bayağı kasayım. Kasık kasık geleyim. Valla eskide şey vardı, muhabbet vardı. Yani böyle petleri kullanıyorlardı. Üstüne sıkıntı, o petlere şey basamıyorlardı. Yani kopyalama şeyi vardı. Onu artık basamıyorlardı. Oyun onu kaldırmışlar. Kopyalama falan yok artık. Hele arkadaşlar adamlar şöyle yapıyordu. Böyle bir tane peti koyuyorlar.
He bu da bazıları söyle mi neydi? Pet koyuyorlar herhalde düşündüğüme göre. Pet koyuyorlar. Aynı petten geldi. Bunu yapıcılar tam üç üç tane kaç tanesi? Yok, üç taneleri buluyorlar. Onları tam basarken de pat diye değiştiriyorlar. Yani arıyorlar peti. Öyle değişik pet geliyor hem de kalıyor mu ne işte. Öyle bok yapıyorlar kesin. Başka bir amacı yok. Bir de bayağı para kazandım ya. Ben bunu bir kırayım. Hepinize şimdi bunu açacağız. Bunlara sanslı bakalım ne özellikler. Sen fistan on Axolus Pet. Getir. R S full like. Bu neymiş ya? Hiç anlamıyorum. İngilizce İngilizce. İnşallah ukça çıkar ya. Yani ukça benim bildiğim şartlara çıkıyor. Ha yok yok yok. Hı hı. Ben onu pet biliyorum. Şansım kaçırmadı. Kürdüttük. Da şimdi gidiyorum iş açmaya. Burada kasasın. Gönder şu spordan geçim. O portala bak. Plan portalı yemin ederim. Görünüşünden korktum. İçine vıt uçuyorum. Ana karnım acıyor. Hmm, aha görev var. Birinci görev bu çıkıyor chestleri de bunlar hacker. Onu öğrene kadar yirmi yıl geçer herhalde. Bir bakayım. Aa bunlar güçsüz. Direkt bunları kırayım on tane. Birincisi. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Beşincisi. Altıncısı. Yedincisi. Sekizinci. Dokuzuncusu. Ve bitti. Tamam şimdi gidebiliriz. yüz B D S biriktirmiş zaten. Ne ikinci görev loot pack. Ha, loot pack. Bunlara çıkmıyor. Bir deneyelim hele. Loot pack.
Eee bir tane bunlardan elli tane mi kırdık? Ondan sonra şurada gideyim ben. Ben biraz bunu çözeyim hele. Ben bunu kırdım. Sana kız var sen yok et. Canını azaltmıştı. Bundan biraz kıracağım. İki tane, üç kere kadar olur. La ben kırılacağım kırılacağı yok. Ben şuradan bir gideyim şuraya. Gelsinler bakayım bunu kırabilecekler. İki yıl oldu <laughs> saymadım. Hepsi gelmedi. O hangisi? Dragon. Ha bir üç milyon. Dragon hangisi? Sen üç, üçünü göster. Sonra saldıralım. Bu kolayca kırar. Bakın. Kıralım bunu. Olsa kırdım. Bu kadar geldi. Yani az geliyor. Ben bunu daha kırarsa veririm gibi. elli tane kırana kadar. Gelin ben bundan bir sürü kırarım. Dur ben bunu satın aldım parayla. Para bitti, yüz milyar elli milyar istedim. Bakalım kaç tane şeyimiz kalmış. Cepte para yok, cepte para yok. Bakayım. yirmi üç tane tamam. Şuradan da gideyim. Dark Matter gideceğim. Zaten bu Dark Matter mı herhalde? Bu abo oyun buga girdi. Yine oyunun buglarındayız ya. Anlamadım nasıl ya. Bak bak az kalmışsın. Gördüğünüz gibi. yirmi üçten son. Evet kırıl. Kırıl susan kırıl. Kırılmadı. Kırıl susan kırıl. yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on sekiz, on yedi. Ben bundan bir sürü kırayım ya. Görev tamamlayıp geliyorum. Hatta on sekiz kalmıştı. Şu an bunu kırdım, kaç tane verecek? üç tane. yedi, altı. Tamam. Çıksına saldıracağım. üç de gelmişti. Ben sekizdi. beş tane var şu an. beş tane lazım. Hem bunu kırarsam vermezse burada sileceğim. Öyle alabiliriz. Şu an kafamda çok garip bir şeyler var. Ha bak doksandan doksan trilyondan B olmadan M'ye geçiyor. Ondan sonra K'ye geçiyor, tamam. Trilyon, trilyonda B'ye geçmeli, M'ye geçmeli, K'ye geçmeli. Ha yok.
Altı tane verdi lan. Dört tane kaldı ama bir sürü para verdi. Bunun üstüne çık. Abo! Ana! Nasıl çıktım lan? Ha. Ha oldu. Oldu eminim oldu. Hatta olmadıysa kaldıysa hmm, bitti. Isınalım. Ayrılık geldi basa katlanmak gerekiyor. Çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Abo üç tane var. Dark üç Dark Matter. Tamam. Ben bunu biliyorum. Ben bunu yapıp geleceğim bir dakika. Adamları açarak şey yapıyorum. Nasıl ben bunları şey yaparım. Bunları satarım. Bunlardan bir yüz sekiz tane falan lazım. Yok yüz. Evet yüz sekiz tane pet lazım ama onları şey yapacağız şimdi. Düzeltmeler falan yapacağız. Şu anda bu var. Peki devam edelim. Dokuzdakine bakın. Yok onu da çıkarmış ya. Değiştirebilir miyim bir tane petmanla? Bakayım. Adam kızın adı neymiş ya? Kapatmış. Açalım. Şansa bak ya. Onda bir olsa tutar bile herhalde. Şu yerde mi ne? Yüz kalp. Bu kadar neyse. Devam. Ben bunu açarken bir baktım işte sevgim dolmuş. Nerede? Hı. Pek çıkacağı yok ki. Son iki, iki tane açmam kaldı. Son bir. Ve doldu. Bitmemiş. Belki bu adam bizden güçlü herhalde. Hı. Hı. İlk olarak şimdi sekizde bunu basacağım. Geçti. Bunlar geçmez zaten. Ben bunları bir yapayım. Ben üç tane Dark Matter yapıp geliyorum. Bir sürü Dark Matter yapıp geliyorum. Tabii ben şey yapacağım. Şunu açayım. Ana adamda bende zombi hali var. Adamdaki. Abo petlere bak. Kaç abi çıktı ya. Hesapladım ben. Tamam.
Buraya ben ne yapıyorum aslında anladım. Son biraz kaldı. İyi olmadı değil mi? Olmadı. Biraz daha uğraşacağız. Aslında ben şu an komaya gidiyorum. Petlere. Sonra da ben sadece iki tane yapabildim. İki tane. Bir tane daha yapmak zorundayız. Hiç mi yok abi? Hiç mi tane yok? Bir sürü para. beş saate basmayacak. Yuh. altı dakika o da ne? Bir tane daha yüzüm gitti. Abi o para bitti. Bir sürü. Abi rapısıma bak bakın. Göstereceğim. Ne diye oyun boku kaldırmış mı? Evet, boku kaldırmış herhalde. <laughs> Kaldırmamış. Nasıl kadar ha çattım. Bir tane daha bana şey lazım. Tamam, bunu bir dakika yapayım.
Hepiniz zamanlar bağımlı kaldım dondurma yok. Ben şey yaptım, gıcık bundan açtım. Evet. Bu daha iyi. Hem yüz altmış olacak bu. altmış. Aldığı yere bir şey yaşasın. Başka bir tane çattım da üçlü. On bir. Araç dedi hem. Üstüne beş yüz K. beş yüz elli de. beş yüz K. Yani dedi, ben dedim. Olmaz çünkü beş yüz K. Verirsek yüz K kalır sadece. Bunun gibi doksan sekiz olurdu. Oldu mu bakayım hele. Evet, tam altın. Hatta vallahi bir tane açmışım. Televizyon nerede? Hmm. Ne oluyor lan? Böyle. Mesela bunlar kaldı. Ben video sırasında bunları öyle kasarım. Hatta ama film yaparım. Hmm. Hepinize güle güle. Bay bay, abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.